La ilahe yoktur. İlah yoktur. İlah. İllallah, ancak Allah vardır. İlah. İlah ne demek? Uluhiyet sıfatlarının sahibi demek. Daha ilah. Uluhiyet sıfatlarının sahibi olan ancak Allah'tır. Uluhiyet sıfatları. Uluhiyet sıfatı nedir? Allah Teala'ya mahsus olan sıfatlar. Bunları da biliyoruz. Sıfat-ı zatiye 5 tane. Sıfat-ı sübutiye 8 tane. Efendim, Allah Teala'nın sıfat-ı zatiye ve sıfat-ı sübutiyesi 13-14 tane. Evet, işte bu 14 sıfata uluhiyet sıfatı denir. Hiçbir mahluk bunda ortak olamaz. La ilahe illallah. Ne demek? Uluhiyet sıfatları Allah'a mahsustur. Ya kelime-i tevhidin manası bu işte. Uluhiyet sıfatları Allah Teala'ya mahsustur. Mesela bugünkü Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a tapınıyorlar. Uluhiyet sıfatı var onda diyorlar. Her şeyi bilir diyorlar. Her şeyi yaratır, istediğini yok eder. Allah Teala'nın sıfatları bunlar. Nedir uluhiyet sıfatları biliyoruz hepimiz. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetidir, havadis, kıyam-ı binefsidir. Sonra bir de hayat, ilim, semi, basar, kudret, iradet, kelam, efendim, bunları da Allah'a mahsustur. Ya yedincisi tekvin sıfatı, işte o ihtilaflı. Biz ona da deriz. Uluhiyet sıfatı. Her şeyi bilir diyen kafir olur. Çünkü uluhiyet sıfatıdır bu. İsa Efendim Aleyhisselam'a böyle tapınıyorlar. Onun için müşrik denir bunlara. Uluhiyet sıfatını Allah'tan başkasında var diyene müşrik denir.
Bütün Hristiyanlar şimdi yeryüzünde müşriktirler. Bunlarla eğlenmek, kızlarını almak, kestiklerini yemek caiz değildir. Eskiden Peygamber Efendimiz'in zamanında ve daha önceki zamanlarda İsa Aleyhisselam'a Allah'ın peygamberi diyenler vardı. Bunlara ehli kitap denir. İsa Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir diyen ehli kitap, onların kestiğini yemek caiz, kızdan almak caiz idi. Ama bugün yok. Bugünkü Hristiyanların içinde ehli kitap yok. Hepsi müşriktirler onlar. Efendim, kafir. Müşriklerin en kötüsü, yani kafirlerin en kötüsü müşrik olanlardır. Müşrikler kafirlerin en kötüsü. Yani uluhiyet sıfatlarından birisi nedir? Her şeyi yaratmak. İsa yaratıyor diyorlar, onun için müşrik oluyorlar. Ya yaratmak, yoktan var etmek. Var iken de yok etmek. Mesela dertlerden, belalardan, sıkıntılardan kurtulmak için Allah'tan istenir. Uluhiyet sıfatıdır bu. Dertlerden, belalardan kurtarır. Uluhiyet sıfatı. Onun için İsa Aleyhisselam'a tapınıyorlar, müşrik oluyorlar. Ya. Biz Allah Teala'dan istiyoruz. Allah Teala'dan istiyoruz. Dertlere deva, sebeplere yapışıyoruz. Allah Teala'nın adet-i ilahiyesidir. Nedir? Her şeyi sebeple yaratır. Ya, her şeyi sebeple yaratır. Sebebini, bir şeye kavuşmak isteyen onun sebebine teşebbüs eder, yapışır. Sebebine yapışır. Evet. Müsebbibül esbab'dır Allah Teala. Her şeyin sebebi.
O halde biz şimdi bir şeye kavuşmak istiyorsak ne yapacağız? Sebebe yapışacağız. Sebepler de iki türlüdür. İki türlü sebep var. Birisi maddi sebepler, ikincisi manevi sebepler. Maddi sebepler nedir? Uzun zaman tarih boyunca tecrübe edilmiş, faydası olduğu anlaşılmış olan şeylere maddi sebep denir. Mesela şimdi hasta olan doktora gider, hastaneye gider. Bu maddi sebep. Maddi sebebe yapışmak. Sünnettir sebeplere yapışmak. Sünnet. O halde hastalarımızı doktora göstermek sünnettir. Maddi sebep. Manevi sebep, sebebin ikincisi de manevi sebep. Bu manevi sebepler nelerdir? Başında dua gelir, dua. Ya dua etmek. Allah Teala'dan isteyeceğiz, dua edeceğiz. Ve Allah Teala istenenlere verir mi? Vaat ediyor. İsteyin vereyim diyor. Ya, İsteyin vereyim. Dua edene veririm diyor. Daha niye? Veriyor mu? Duanın da şartları var. Ya nasıl maddi sebeplerin şartları var. Hasta olan ilaç alır. Ama o ilaç tecrübe edilmiş olacak. Yani zararı olmayacak, faydalı olacak. Dua da öyle. Duanın faydalı olması şarttır. Her dua kabul olmaz. Onun için Allah Teala'dan bir şey istemek için manevi sebebe yapışmak için tecrübe edilmiş duaları okumak lazım. Tecrübe edilmiş maddeler nasıl vardı? Dualar da var öyle işte. Tecrübe edilmiş dua ne demek? Efendim, dua tecrübe edilmiş. Duanın şartları var. Evvela şartları nedir? Tecrübe edilmiş duanın şartları. Yani bir duanın kabul olması için tecrübe etmiş onun erbabı.
Erbabı peygamberler, evliyalar tecrübe etmişler, demişler ki duanın kabul olması için şu şartlar var. Birincisi, duanın kabul olması için birinci şart nedir? Ehl-i sünnet itikadında olmak. Ya ehl-i sünnet itikadında olanın duası kabul olur. Ehl-i sünnet itikadında olmayanların duası, onların duası istedikleri olur ama zararlı olur. Ya zararlı. Ehl-i sünnet olmayanların duası, kafirlerin duası kabul olur ama hep zararlı olur. Zararlı. Faydalı dua ancak ehl-i sünnet itikadında olanların duası. Duanın kabul olması için birinci şart neymiş? Ehl-i sünnet itikadında olmak. Hayırlı olmak için öyle. İkinci şart nedir? Duanın kabul olması için ikinci şart, bunları hepimiz biliyoruz. Nedir? Helal lokma. Ya haram oldu mu dua kabul olmaz. Helal. Yalnız lokma değil. Her şey, elbise, giymek, bina. Mesela gasp edilmiş bir yerde yapılan dua kabul olmaz. Lokma değil ki bu, bina bu. Ama gasp edilmiş. Haram. Haram olan yerde, haram olan şeyle yapılan dua kabul olmaz. En başta nedir? Lokma. Lokmanın da helalı haramı. O haram lokmanın da çeşitleri var. En başta olan haram nedir? Kul hakkı, kul ya kul hakkı gelmeyin diyor Allah Teala. Kul hakkı ile yapılan dua kabul olmaz. Efendim şimdi Allah Teala emret diyor, dua edin vereyim diyor. Hani vermiyor? Şartı yok onun için. <laughs> Birinci şart neydi duanın kabul olması için? Helal lokma. Ya helal.